Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifi denemeden sarma dolma yapmayın. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Yarım kilogram kadar et var. Bir tane kuru soğan doğradım. Şu anda e, yapraklarımı gösteriyorum. Bir de lahana. E, ben üç çay bardağı kadar pirincimi yıkadım. Şimdi pirinçleri tabağa alıyorum. Evet, küp küp doğradım. Eti ekliyorum. Yağlı bir et kullandım. Evet, doğramış olduğum bir tutam maydanoz, taze nane katıyorum. Bir tane büyük boy kuru soğan doğramıştım. Onu da ekliyorum. Baharat olarak kekik, kuru nane, karabiber ekleyebilirsiniz. İki tane de domates doğramıştım. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir buçuk kadar yeterli. Evet, ben bir kaşık kadar isot ekledim. Kırmızı pul biber de ekleyebilirsiniz. Aslında yemeğin tadını, lezzetini gerçekten fark kılan bu. Salçayı yağda kavurarak içine ekliyorum. Hem renk olarak hem de tadı değişiyor. Bir çay bardağına yakın zeytinyağı ekliyorum.
Evet, bir güzel salçayı kavuruyorum. Evet, salça çok güzel kavruldu, rengini verdi. Şimdi salçayı harcıma karıştırıyorum. Evet, çok güzel karıştırmam gerekiyor. Evet, harcımı çok güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi asma yapraklarını ters bir şekilde seriyorum. Evet, harcını aynı şekilde içine ilave edip iki taraftan kıv-, yaprağını kıvırıp düz bir şekilde sarıyorum.
Evet, sarmaya devam ediyorum. Evet, şimdi lahana sarmaya geçiyorum. Bıçak yardımıyla orta boyda kesiyorum.
Evet, lahananın iki tarafını katlayın ve bastırarak çevirin. Çok pratik bir şekilde. Evet, bütün sarmalarımı sardım. Tencereme ekledim. Üzerine sumaklı su döktüm. Bir saat içinde orta ateşte pişirmeye bıraktım. Evet. Sarmalar pişti. Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutfağınızda mis kokular eksik olmasın.